Arkadaşlar, bu videomuzda çok efsane bir güncelleme geldi. Bundan bahsedeceğiz. Şimdi ben aşçılık yapmaya devam ediyorum. Yeni güncellemede arkadaşlar oyunda durduğunuz süre boyunca size böyle bir vaha rüya kutusu geliyor. Arkadaşı bir çekelim. Bunları da aynı zamanda üç tanesini birleştirip basit kimyada şanslı kutuya çevirebiliyorsunuz. Şimdi bunu bir yayında göstereyim. Bu birinci özellik. Birden fazla şey gelmiş bu güncellemede. Hepsi de önemli. Oynayanlar için çok güzel şeyler var. İkinci gelen şey, ahırın orada bir adam var. Oradan çok güzel silahlar temin edebiliyoruz etkinlik süresi boyunca. Triboss itemleri veriyor. Ee, yan karakterlerinizle oynayabilirsiniz. Mesela ben de büyücü kasıyordum yan karakter. Oradan şimdi Triboss'ları alıp onunla idare ederim. Gördüğünüz gibi şanslı rüya kutusu yaptık arkadaşlar. Kutumuzu bir tık daha geliştirdik. Bunu böyle geliştirip basmak genelde daha karlı oluyor. Bir deneyelim bakalım ne çıkacak. Nereye sıçacağız? Evet, şöyle yaptık abi. Bakalım ne çıkacak. Böyle biraz bekleyip basınca güzel çıkıyor genelde. Ben yirmi dörtte falan basıyorum. Hop, ne çıktı? Wax'ın tavsiyesi. Lan korona diyecektim ya. Kron taşı, korona korona diye diye alıştık. Evet, kron taşı çıktı arkadaşlar. <clears throat> Son şeyimiz, evet, batış. Yani çok değerli şeyler çıkmadı tabii ama iki tane koron, iki wax çığlığı, bir de Wax'ın tavsiyesi. Tavsiye benim için burada en iyisi. Şimdi arkadaşlar güncellemenin devamında şöyle bir güzel bir şey gelmiş. Vaha satıcısı var burada. Vaha satıcısından pusula alabiliyorsunuz abi. Havuç alabiliyorsunuz. Pusula süper. Çölde takılanlar için, çöl ve okyanus için muhteşem. Bir coin'i alıyorsunuz. Bir gün boyunca kullanabiliyorsunuz. Yani etkinlik boyunca sürekli buradan alıp alıp kullanabilirsiniz. Deniz mahsullü kron yemeği gelmiş. Ben normalde bunları para verip alıyordum. Tanesini üç yüz K falan. Şu anda buradan bedavaya alabiliyorum. Yani toplu satın al deyip alırsak ağırlık var mı? Var. Mesela yüz elli tane alalım abi. yüz elli tane bundan aldım. Şu silahları falan alıp yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz diğer karakterlerinizde. Ben de zaten olduğu için bunu almayacağım. Diğer karakteri alacağım. Savaş yapıyorsanız işte, e, seçkin kron yemeği falan yine bu şekilde alabilirsiniz. Ben bunlardan alayım, biraz stok yapayım. Vaha basit kron yemeği var. Mesela elli tane bundan alalım. Enerjik kron yemeği var. Bunların hepsinin tabii farklı farklı özellikleri var. yirmi tane de bundan alalım. Bunları etkinlik boyunca alıp kullanabileceksiniz arkadaşlar. Size şöyle bir tüyo vereyim izleyicilerime. Mesela şimdi bunlar piyasaya çıktı ya, bir coin'e alabiliyoruz. Yemek fiyatları düşecek. Benim gibi aşçılık yapanlar güzel para kazanabilirler. Yani aşçılık yaparken level yirmi dokuz ve altında olan karakterlerde kullanılıyormuş. Şunları satalım. Arkadaşlar bunlar mesela yüksek olduğumuz için kullanamıyoruz.
Horses in the open field.
beş yüz K'ya satabiliriz.
There's nothing quite like it.
Güzel para. Bunları da satalım.
Başka ne vardı Kuzey güncellemede? sekiz Mayıs'a kadar kullanılıyormuş arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunları kendim pişirip buraya veriyordum. Bu şekilde para kasıyorum biliyorsunuz. Günlük ortalama iki yüzden falan kasabiliyorum aşçılıktan. Şimdi şöyle bir güzellik olacak. İnsanlar pazardan yemek almayacağı için etkinlik yerinden alacaklar. Pazarda yemek fiyatları bayağı düşer. O yüzden benim şu an mesela hiç uğraşmama gerek olmadan direkt pazardan çekip imparatorluk teslimatı falan da yapabilirim o şekilde. O da mantıklı olur. Kuzey burada mısın? <clears throat>
Gitti galiba ya.
Buradayım buradayım.
Ha, güncellemede başka ne vardı?
Videoyu bölmeyeyim diye konuşmuyorum.
Bir şey daha vardı galiba.
Şey var, günlük giriş ödüllerinde Şakatu'nun pırıltılı nişanı diye bir şey getirdiler. Onu da biriktirip e, değerli ödüller alabilirler. Videoda da göster istersen.
Diğer şeyi gösterdim mavi sandığı da. Bana şakatu falan gelmedi.
O dediğimi göster. Yok, o günlük şeyde veriyor. Günlük giriş ödüllerinde.
Buradan giriş ödüllerine girdik arkadaşlar. Pırıltılı şakatu nişanı veriyor beş tane. Bunu mu diyorsun? Burada ben...
Evet o. Onu da biriktirip güzel hediyeler veriyor.
Bundan bir tane geliyor ama her gün gelmiyor şu an. Güzel aksesuar kutusu falan veriyormuş.
Aha, her gün değil o.
Bu normal standart. Burada çok önemli bir şey yok arkadaşlar. Bir tane. Son gün ödülleri ne kadar acayipmiş lan. Burada bir beş tane daha veriyor. Toplam on tane veriyor. Bundan zaten biriktirmiştik gerçi. Bende de var. Onları da arkadaşlar yüz tane yapıp Duo Ogre falan alabiliyorsunuz. En mantıklısı o şekilde.
Onur bitti, o bitti. O bugün bitti.
Yok tamam, üzerinde tutan kişiler yine şey yapabiliyor. Onu her zaman alabiliyor. Etkinlik boyunca değil benim bildiğim ya.
Yok hayır. <clears throat> Alabiliyor da bir daha gelmeyecek o görev.
Tamam yani ben bunları zaten önceden de biriktirmiştim. Sen şimdi yeni başladın ya oyuna. Biz mesela oynarken önceden de o şakatu kutuları falan geliyordu. Onlar her zaman böyle ara ara geliyor. Günlük girişlerden geliyor bilmem neyden. Biriktirip alabiliyorlar yani. Şimdi yine giriş ödülünde de var. Normalde öyle tabii geçen hafta günlük bedavadan veriyordu tak tak tak.
Yok bak ben sana okuduğumu söyleyeyim. O Şakatu nişanı üstündeki var ya, giriş ödülünden aldığı pırıltılı olan.
Evet.
Sitede yazmışlar ki bundan sonra hani pırıltılı olan olarak devam edilecek. Öbürünü tezgaha kaldırdık gibi yazmışlar. Yani bir daha hiçbir zaman gelmeyecekmiş.
Şakatu'yu komple mi kaldırmışlar yani? <clears throat>
Aynen komple.
Allah Allah. Enteresan. Dur bakayım. Giriş ödülünden bakalım. Pırıltılı olunca ne veriyormuş? Pre-Ogre otuz tanesi Eferya yelkenlisi veriyor. Öbüründe de elli tanesi veriyordu zaten. Bunda ne veriyor? elli tanesi aksesuarlar arasından bir tane seç diyor. Garano. Valks'ın tavsiyesi. Tri Tungrat.
Trimanos aksesuarlar arasından bir adet seç diyor. Bu arada Trimanos dediği arkadaşlar oyunun en iyi şeylerinden birisi yani. Bayağı üst düzey. Manos aksesuar, ben life skill yapıyorum ya. Şöyle göstereyim. Mesela Manos kolye alacaksınız abi. Bunun tree'si beş milyar. yüz yirmi tane ondan biriktirdiğinizde şöyle bir şey alabiliyorsunuz. Gayet güzel. Ben zaten kendim life skill'ci olduğum için kendim kullanırım o tür bir durumda. Bunun tanesine iki milyar verdim abi bunun tetine ya. Düşünün yani. Güzel olmuş. Yeni Şakatu gelmiş. Büyük ihtimalle dediğin gibi belki de eskisi kalkacak olabilir. Çünkü Manos'ları falan eklemişler ya. Eskiden Manos yoktu.
Evet evet. Kalk zaten kalkmış yani bir daha hiç gelmeyecekmiş.
O zaman bende altmış dört tane var. Ben bunları kardeş ne alayım? Buradan Pre-Ogre yüzüğü alabilirim ya da gemi almak daha mantıklı. Fiyatlara bakalım.
Gemi al gemi, ben de gemi aldım. Daha kıyak fiyatı.
Hangisi pahalıysa ondan alın arkadaşlar. Ana düşmüş lan, bu da beş yüz M'de üç yüz altmışa düşmüş. Ben bekletirim abi.
Evet.
Şu an hiçbir şey almam.
Ben de bekletiyorum.
Pre-Ogre'de üç yüz M. Ben Duo Ogre almıştım. bir buçuk milyara yakın bir fiyattı. Şu an arkadaşlar görüyorsunuz bir milyara düşmüş herkes kutudan aldığı için. Bu arada çok güzel bir para kasma tekniği buldum. Life skill'i toplama yaparak inanılmaz para kasılıyor arkadaşlar. Tet Logia kasap bıçağı aldım. Kazma aldım. Sıvı toplayıcı aldım. Hepsini aldım. Şimdi yayında biraz çöle gidip kazmayla yapacağım. Ya inanılmaz para bırakıyor. Çıkan taşlar falan zaten aşçılıkta kullanıyorsunuz tezgah falan yaparken. Ayrıyetten deli gibi keskin meskin atıyor mesela. Şöyle göstereyim. Ben konsantre yapıyorum sürekli. Bundan yetmiş seksen tane kasmıştım geçen. iki üç saatte kasıyorum bir de. İnanmazsınız belki ama. Yani böyle enerjiniz yüksekse, enerji toniği falan varsa böyle günün yarısını falan ayırdığınızda hani çok deli taş kasılıyor. Bakın altmış sekiz tane bundan var. Biriktiriyorum. Sürekli konsantreye çeviriyorum bu kara kristalleri. Güzel para bırakıyor orası. Şimdi bu aşçılıkları da kendi yaptığım yemeklerden imparatorluğa direkt satıyorum. Çünkü fiyatları çok düştü arkadaşlar. Şu an yani şey yapmak çok mantıklı değil. Böyle yapalım. Normal satmak mantıklı değil. Fiyatlar iyice düşecek şimdi. Burada yemekçi falan çıktı ya. Ben direkt imparatorluğa teslim ediyorum abi. Çok çok daha fazla veriyor. Üzerinizde bir de şöyle Trimanos aşçı elbisesi falan olursa şuradaki puanınıza göre artıyor. Onu da göstereyim. Guru beş mesela benim. Oyunun en üstlerinden birisi seviye olarak. Yani Guru zaten en üst seviye. Guru elliye kadar gidiyor. Burada ek kar yüzde elli altı yazıyor gördüğünüz gibi en altta. Bu ne kadar yüksek olursa abi yaşam puanı dokuz yüz on üç. Bende aşçılık. iki bin olsa mesela iki bine ulaşanlar varmış diyorlardı.
Endeavor is to become a professional in a specific field.
Ne kadar doğru bilmiyorum. Bunları böyle satıyorum abi. Deli gibi para kasıyorum.
Böyle bir sistem arkadaşlar yani. Aşçılık yapanlara da duyurulur. Hatta fiyatlar düşerse direkt pazardan çekerim artık, hiç uğraşmam yani. Öyle bir sistemde yapılabilir. Şunları şey yapalım. Normalde guru kutusu veriyordum da şimdilik bunları vereceğim. E zaten burada sürekli param birikiyor. Yine on iki G B oldu. Burada böyle üretip üretip satıyorum arkadaşlar. Bu tezgahları falan satmıyorum. Kendim kullanıyorum. Burada depo olarak kullanıyorum. Bu şekilde abi yani sistem. Şu suları satalım. Çöle gideceğimiz için üç bin üç yüz yapalım şunu. Ama bu düşük fiyattan satmayın. Yüksekten satın da piyasayı öldürmeyin yani. Lütfen rica ediyorum. Evet arkadaşlar. Güncelleme bu şekilde. <clears throat> Çok güzel giriş ödülleri var. Yeni pırıltılı Şakutu nişanı gelmiş. Sondakiler çok saçma geldi abi ya. bir milyon gümüş para veriyor diyor. İkişer ikişer. Yani iki M mi verecek bu bize? İki tane bundan veriyor. iki M. O da enteresan bir sistem yani. Taş maş veriyor. Buradaki diğerleri tabii çok şey değil. Şu çok işimize yarar. Valks'ın tavsiyesi. Şu falan çöp. Şu güzel. Bundan güzel atıyor. Aksesuar kutusu güzel. Şakutu mükemmel zaten. Ee, bundan tabii iyi bir şey <laughs> alabilmek için yani bayağı biriktirmek gerekiyor. Burada her gün girersek on tane alacağız daha şu an için ama yine önümüzdeki etkinlerde, etkinliklerde yine gelecektir bir şeyler. Ayrıca paneller değişmiş biraz bir de. Şöyle inventory panelleri olsun. Guild ekranı acayip değişmiş. Gördüğünüz gibi böyle bir şey olmuş. Guild ekranı. Guild'imize de katılmak isteyen olursa arkadaşlar Age of Empires Life Skill klanı. Gecenin bu saatinde bile gene bayağı online var. Gelmek isteyenleri bekleriz abi. Böyle de bir klanımız var.
Onur,
P V P değil de P V E ağırlıklı bütün life skill'ler falan açık. Bonusların çoğu açık. Atakların falan hepsi açık burada. Ayrıyetten şu var. Bu şekilde bir klan yani. Gelenleri alırız. doksan beş kişi var şu an klanımızda. Efendim. <clears throat>
o pırıltılı şakatu yaklaşık on ay kadar devam edecek o giriş ödüllerinde.
Hmm, öyle mi yazmışlar? <clears throat>
Aynen, yani onu öbür türlü yoksa yüz yirmi puan biriktiremiyorsun.
Adam ne yazmış? Online gecenin bu saatinde klana gelecekler. Onur'a binince hediye edip gelsin. O kadar da değil canım. Kimsenin bir şey atmasına gerek yok. Takılmak isteyen gelebilir. Online süresi yüksek olanlar. Klanın adı Age of Empires arkadaşlar. Logosu da şöyle. Knight'taki şeyi koydum. Benim burada ismim gözükmüyor gizli olduğu için de. Güzel bayağı görüntü olarak iyi bir görüntüsü var. Ee, istek atarsanız şu an isteklerle ben çok ilgilenemiyorum. Yalan yok. Direkt Serendia'dayım. Şu an Twitch'te de yayındayız aynı zamanda. Direkt P M atarsan kardeşim, fısıltı atarsan oradan alalım seni.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bu videomuz da bu kadardı. Güncellemede önemli şeyleri gösterdim sadece. Diğer ek ufak detayları şey yapmadım. Hem muhabbet tadında olsun dedim. Ufak tefek de güncellemelerden bahsetmiş olduk. Ben de burada füme sosislerime, etlerime devam edeyim şu şey bitene kadar. Şunları da paketleyelim, satalım. İmparatorluk teslimatı yapalım ki Heidel şehrimizde kimse aç kalmasın, krallığı doyuralım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ee, birazcık B D O videolarımıza da destek olursanız seviniriz yani. Aşağıda yorum falan olursa güzel olur. Hiç muhabbet olmuyor B D O videolarında. Biraz destek olursanız, yorum atarsanız YouTube'dan da seviniriz. Hoşça kalın arkadaşlar.